Aydın'ın Efeler ilçesindeki kahvehane işletmecileri kahvehane kültürünün geçmişten gelen bir alışkanlık olduğunu ve her kesimden insanın bir araya gelip sohbet ettiği bir alan olmasından dolayı bu kültürün yok olmayacağını söyledi. Aydın'da kahvehanelerin uğrak yerlerinden biri olduğunu belirten kahvehane işletmecisi Ramazan Sözer şunları söyledi.
Ya bu çok eski bir kültür. Yani genelde e, kahveye gelen insanlar köyden, kırsal kesimden geldiği için yani e, evine inşaatçı arayan da, boya ustası arayan da, ne bileyim e, dağda yövmiyle işçi arayan da genelde kahvede buluştukları için o yüzden kahve kültürü çok yüksek Aydın'da.
Aydın'da kahvehane kültürünün gelişmesinde kırsal kesimde yaşayan insanların çok etkisi olduğunu belirten Ramazan Sözer sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Ya genelde şu anda emekliler, bir de işte boş vakitlerini değerlendirmek isteyen gençler.
Kahvehane işletmecisi Şahin Erol, kahvehanenin eskiden Dayıbaşları Kahvesi olarak anıldığından bahsederek şunları söyledi.
Şimdi millet yani kahveye gelmeyi seviyor. Kahve zaten geçmişten gelen bir alışkanlık yani. Ee, yani buradaki ortamı beğeniyorlar. Yani fiyatların uygun olması da onların işlerine geliyor. Yani e, kafelerdeki gibi mesele değil. Ee, yani başka e, e, mekanlardaki gibi mesela fiyatları çok e, pahalı değil. Yani onun da etkisi var. O yüzden kahveyi tercih ediyorlar. E, yani kahvehanelerin, yani kahvehanelere, kahvemize e, e, her yaştan da insanlar geliyor yani. Yaşlısı da geliyor, genci de geliyor, orta yaşlısı da geliyor. Yani her türlü her yaştan müşterim var. Bundan mesela yıllar önce, yani bundan bir on sene önce, beş sene önce e, çok çiftçi müşterilerim de vardı yani. Gelip burada oturan, hatta kalabalıklardı bayağı, grup halinde geliyorlardı. Oturuyorlardı. Hatta buraya e, Dayıbaşlar Kahvesi bile denilebiliyordu yani ta o zamanlarda. Bundan bir on on beş sene önce.
on beş senedir kahvehane işlettiğini ve insanların kahvehanelerde yorgunluk attığını söyleyen Mehmet Coşkunsa şu ifadeleri kullandı.
Kahve artık Türkiye'de bir ideal olmuş. Kahvesiz hiç kimse yapamıyor. Muhakkak yüzde doksanı kahvede geçirmek istiyor gününü. Yorgunluğunu atıyor. Bir kahve içip de hani bir kahvenin kırk yıl hatırı varmış hesabı. Herkes kahveyi zaten çok seviyor, Türk kahvesini. Onun için devamlı kahvelerde vaktini mesela herhangi bir memur, amir bir saatlik şeysini dahi kahvede geçirmek istiyor. Aydın'da çok alışkanlık var. Gerçekten ben de akşama kadar burada kahve üstüne kahve yapıyorum yani. Hani gerçekten kahve şeysi çok yani bizde.
Algısı mı diyeyim artık bilmiyorum. Herkes bunu çok şey yaptı yani. Devamlı gelen kahve istiyor. Yorgunluğunu alıyor. Bilmem şu oluyor, bu oluyor derken genellikle çok yorgun olduğu zaman bir kahve istiyorlar. Bu kahveciliği de artık biz de yani çayı bile bıraktık, kahve yapmaya başladık. Devamlı kahvenin üstüne çok düşüyorlar. Ekseri gençler çok gelmeye başladı yani. Sırf kahve diyorlar. Her gelen kahveden söz ediyor. Biz de bu işi yapıyoruz yani. Devamlı artık alışkanlık mı oldu ne oldu bilmiyorum. yediden yetmiş herkes kahve içiyor. E, aşağı yukarı Aydın'da çok genişledi bu olay, bilmiyorum ama bu kadar yoktu eskiden. Şimdi herkes kahve diyor. Yani oturan bir bayan bile bir gelse bir de suvari kahve, yani büyük kahve veya fincanlarda kahve alışkanlığı var yani.
Vatandaşlardan Özkan Varol da insanların çalışma arkadaşlarını bile kahvehanelerde bulabildiklerinin altını çizdi.
Neden kahveye geliyoruz? İnsanlar arkadaşlarıyla bir şeyler konuşmak, duygularını paylaşmak. Yani bir de ikinci bir konu var. Aydın genelde çiftçi usulü, e, çiftçiler çok fazla olduğu için amele e, diye tabir ediyoruz aslında ama amele değil aslında da hani arkadaşlarımızla birbirimizle beraber e, çalışmaya çağırmak için kişileri e, ancak buralarda bulabiliyoruz. Üçüncü bir konu e, nedir konular? Hafta içinde çalışılıyor çalışılıyor. Genelde salı günleri kahveye gelinir. Salı günleri ortak paylaşımlar nedir efendim? Bu hafta hangi nerede zeytinlikte ne yaptınız? Hem e, bilgi paylaşımı yapılıyor hem de arkadaşlar birbirleriyle hasret gideriyorlar.